Kazananlar Kulübü'nden hepinize mutlu günler beyler bayanlar. Evet, dün muhteşem bir gün geçirdik. Gördüğünüz gibi iki buçuk üst maçlarımız çok rahat rahat sindire sindire geldi. Güzel bir gün oldu. Sizler için yarına üç adet kupon çıkardım. Ee, çok güzel kuponlarım oldu. Umarım sizlere yine kazandıracağım. Bol bol kazandıracağız. Bu ekranlarda kaybetmek yok. Abone olun. Videoyu beğenin. Her kuponlardan haberiniz olsun beyler. Ee, çok güzel bir kuponlar sizi bekliyor. Ee, özellikle yarınki maçlar için herkesin yüklenmediği, unutulduğu maçları seçtim. Ee, çünkü maalesef bazı maçları e, çok yüklenme olduğu için batırıyorlar. O yüzden sizler için muhteşem bir üç kuponum var. Ee, şimdi o üç kupona geçmeden önce sizlerle bir yüz yüze de konuşacağım. Maçlar hakkında analizlerimi yapacağım. Ee, sizlerin de değerli yorumlarını videonun altına bekliyorum. Şubat ayının son günü muhteşem bir üç kuponla kapatıp sizlere çok güzel destek olacağız diyorum. Şimdi hemen bir dönelim isterseniz. Evet, gördüğünüz gibi dünkü kuponumuz tuttu. Bugün yeni bir gün. Şubat'ın son günü kasayı katlamaya devam edeceğiz. Bugün yine yüksek oranlı maçlarım var değerli dostlar. Genellikle herkesin oynamadığı maçları seçmeye çalışıyorum. Mesela Trabzon Fenerbahçe sekiz buçuk korneri seçtim. Çok güveniyorum. on on bir korner olabilir. Çok rahat bir şekilde dakika yetmişte seksende kuponumuz gelecek. iki fazla herkesin oynamadığı liglerden Bratislava'yı oynadım değerli dostlar. iki ve üç buçuk üstü çok güzel bir oranı var. Ee, ve bu hafta Tottenham'a çok güveniyorum. Ee, sizler için böyle herkesin uzak durduğu maçları seçmeye çalıştım. Ee, yarın e, çoğu kişinin oynadığı maçları oynamadım. Ee, yarın üç kupon paylaştım sizlere. Şimdi ekranda göreceksiniz ve üçüne de çok güveniyorum. Üçüne de atabiliyorsanız ufak miktarda elli elli yüz yüz atmaya çalışın. Ben e, bugün iyi bir miktar kazandığım için e, bu kuponlara biraz yüklü girdim. Kuponlarıma güveniyorum ama sizlere şöyle söyleyeyim. Maçları bir tek tek analiz edin. E, isterseniz oradan e, maçları seçerek kendi kuponunuzda yapabilirsiniz değerli dostlar. E, Tarık Aydın kazandırmaya devam ediyor. E, bugünü güzel kapattık. E, her zaman söylüyorum. İddianın en güzel tarafı, futbolun en güzel tarafı goldür. Golün olması için bir şekilde e, gole yönelik oynamanızı tavsiye ederim. Taraf bahsinden uzak durun ki gol haberleri sizi mutlu etsin. E, taraf bahsi her zaman risklidir. E, tamamen belinizi kırar, umudunuzu kırar. Sizi iddiadan soğutur. Elinizden geldiği kadar üst, korner gibi oynamalar her zaman daha iyidir. Özellikle ilk yarı sıfır buçuk üst kuponlarını çok seviyorum. E, elinizden geldiği kadar üst, bir buçuk, iki buçuk üst oynamaya çalışın. Gol var oynamaktan da uzak durun. Gol vardır riskli. En güzel iddiada para kazanması için üsttür arkadaşlar. E, sizlere en büyük tavsiyem bu. E, şimdi sizlere üç adet muhteşem kuponumu beraber bırakıyorum. E, üçüne de güveniyorum. Hadi in bakalım.
Evet, ilk kuponun ilk maçı Tottenham Burnley maçıyla saat beşte başlıyoruz. Video çünkü bazı ki e, yarın pazar sabahı geç kalkarsınız dostlar. O yüzden beş maçlarıyla başladım. E, ilk maçım Tottenham Burnley bir ve bir buçuk üstü. Tottenham ligde üç maçtır kazanamıyor. E, bir patlama yapmasını bekliyorum yarın ama işimi garantiye almak istedim. E, iki buçuk üstünden uzak durdum. bir ve bir buçuk üstü dedim. iki sıfır, üç birlik veya ne olur artık bilmiyorum ama en kötü iki sıfırlık Tottenham galibiyeti bekliyorum. Diğer maçım Fremont Amigo Hobro maçı iki buçuk üst. Çok rahat gelmesini bekliyorum. İsteyenler, riske girmek isteyenlere ilk yarı bir buçuk üstünde önerebilirim arkadaşlar. Ve diğer maçım Seret Bratislava deplasman takımın iki üç buçuk altı çok güzel oran bir altmış yedi. Toplam oranımız dört nokta sıfır altı. Gördüğünüz gibi oranımız da yüksek, gayet iyi. E, bu kuponu en çok güvendiğim kupon olarak ilk kuponu paylaşıyorum. E, ben oynadım arkadaşlar. Sizlere tavsiye ederim. İsterseniz buradan bana en çok güvendiğiniz maç nedir derseniz ilk maçım tabii ki Bratislava iki ve üç buçuk altı ve ikinci kupona geçiyoruz. İkinci kuponda Alkmaar Feyenoord altı kırk beşte başlayan bir kuponumuz akşam yedi için yapıldı. iki buçuk üst verdim. Ee, riske girmek isteyenlere üç buçuk üstünü öneriyorum. İkinci maçım Lille Strasbourg. Lille artık tamamen lige döndü. Bugün Paris'in de kazanmasıyla bu maçı kazanmak isteyecektir. E, ligde en büyük şampiyon adaylarından bir tanesi. Çok iyi oynuyorlar. Şampiyonluğu hak ediyorlar. Yarın da zorlansa da Strasbourg'u yenecektir. Ve diğer maçım derbi Trabzon Fenerbahçe. sekiz buçuk üst korner verdim. Etliye sütlüye karışmadım. Riske girmedim. Ee, on on bir korner olmasını bekliyorum. Dakika yetmişte zaten dokuz korner olur. Özellikle Fenerbahçe'nin her maçı zaten sekiz dokuz korneri garanti oluyor. E, bu kuponumuzun da oranı üç nokta sıfır dört. Bence gayet güzel. E, bu kuponlar arasındaki en çok güvendiğim kupon diyebilirim. E, çünkü bu kuponda her takımın ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Özellikle Fenerbahçe'nin kazanmak için de maalesef kornerlere ihtiyacı var. E, Fenerbahçe iyi oynamıyor. Ve yarın da bir sürpriz yapmasını bekliyorum. Sürpriz oynamak için de Fenerbahçe oynayabilir. E, ve maçta kırmızı kart bekliyorum. Penaltı da bekliyorum. Bunları da oynamak isterseniz oynayabilirsiniz. Çok konuşulacak bir derbi olacak. Yarınki maç özellikle e, ligin en kötü hakemine verilmesi de çok sürpriz oldu bence. Neyse biz işimize bakalım ve üçüncü kupona geçelim diyorum. Napoli Benevento. Napoli yarın artık bir dur diyecektir. Bir kendine gelecektir. Ee, Atalanta mağlubiyetinden sonra yarın bir ve iki buçuk üst bekliyorum ama işimi garantiye almak istedim. Biliyorsunuz sizlere kuponlarımı tutmasını istiyorum. Sizlere verdiğim kuponların. O yüzden riske girmek istemiyorum. Ama riske girmek isteyenlere bir ve iki buçuk üst veya üç buçuk üst oynayabilirler. Gollü bir maç bekliyorum. Napoli'den patlama bekliyorum yarın. Roma ve Milan maçına geçelim. iki buçuk üst verdim.
Ben bu karşılaşmada ilk yarıdan da goller bekliyorum. Özellikle Milan, Milan yorgun, Roma yorgun. Ama bu iki takımın savunma özelliği yok. Yani savunma yapmasını bilmiyorlar ve yorgunlar. Doğal olarak çok gol olacak. Ee, ben bu maçtan yarın üç dört gol de bekliyorum. İşimi garantiye alarak iki buçuk üste girdim. Ne olur ne olmaz diyorum ve gecenin en zevkli maçı, izleyebiliyorsanız kesinlikle izleyin. Milan Lyon, Marsilya Lyon maçı. Ee, çok zevkli bir mücadele bizlere bekliyor. Ben bu maçta da iki buçuk üst verdim ve gördüğünüz gibi bu üç maçlı kombinimin toplam oranı da iki yetmiş iki. İlk kupon dört, ikinci kupon üç, son kupon iki yetmiş iki. Yavaş yavaş inerek düştüğümüz üç kuponumuz var. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen kanala abone olun ve video yorum yapın. Sizin en çok güvendiğiniz maç hangisi? Ben de bilmek istiyorum. Hoşça kalın diyorum. bir Mart yeni kuponla buluşuruz.